Selamlar millet, ben Guar, yeni bir videoya hoş geldiniz. YouTube'dan gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Forum sitesinden gelen arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber SQL Injection nedir? SQL Injection açığı nasıl fixlenir, nasıl kapatılır bunu anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle SQL Injection ne olduğuna bakalım sizlerle beraber. SQL Injection açığı dediğimiz açık bir web sitesinin login kısmında şöyle anlatmak istiyorum. Şimdi burada bir login kısmı var arkadaşlar. Bunu keşke daha önceden hazırlasaydım. Sıkıntı yok. Şimdi burada bir login bölümü var. Username, password. Şimdi admin, yani web sitenin yetkili kullanıcısı buraya username'ini giriyor. Buraya da password'unu giriyor. Ve burası access oluyor. Yani giriş başarılı oluyor. Fakat farklı bir user, farklı bir kullanıcı buraya herhangi bir şey yazıp girmeye çalıştığı zaman burası access olmuyor, burası reddediliyor. Yani sisteme giriş yapamıyorsunuz. Ama eğer ki sistemde SQL açığı varsa bu açık sayesinde zararlı olan kullanıcı, yani herhangi bir user buradaki login kısmına bir post gönderiyor ve gönderdiği post sayesinde sisteme buradaki user access olabiliyor. Yani içeriye girebiliyor. Bunu da nasıl yapıyor diye soracak olursanız buradaki login bölümüne SQL kodunu postluyor. Yani SQL kodunu gönderiyor. Sistemde bunu SQL olarak gördüğü için sistemin içerisine alıyor. Çünkü neden? Sistemin SQL açığı bulunuyor. Yani kapatılmamış. Şimdi bunu bir kod üzerinde görelim. Uygulamalı olarak görelim. Burada da güzel bir makale var bu arada arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım. İsteyenler inceleyebilirler. Güzel bir makale var. Şimdi kalsın burası. Şimdi arkadaşlar kodumuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi bir Python kodu. Hemen kodumuzu güzel bir inceleyelim. Burada birkaç tane kütüphane importlamış. Burada gördüğünüz gibi bir login HTML var. Ben size bunu bir web sitesi olarak, görsel olarak gösteremeyeceğim. Biz sadece koddaki zafiyeti kapatacağız bu videoda. Şimdi burada gördüğünüz gibi login bölümünden postluyor. Neyi postluyor? Username ve password'u request olarak girmiş. Aşağıdan connect ediyor ve şimdi buradaki açık ne? Burada da şunu da söyleyeyim. Hani if else olarak eğer doğru girilirse username ve password giriş başarılı, hatalı girilirse hatalı kullanıcı diyor. Şimdi buradaki açık nerede? Ben bir 10 saniye süre vereceğim arkadaşlar. Kodu ekrana koyacağım. Zaten görüyorsunuz. 10 saniye içinde buradaki açığı bulabilenler video <laughs> like atsın. Bakalım kimler bulabilecek.
Şimdi arkadaşlar açığımızı kapatalım. Şimdi buradaki açık 18. satırda. Bulanları tebrik ediyorum bu arada gerçekten. Aslında zor bir açık değil ama bulanları tebrik ediyorum. Temel bir şey SQL injection açığını kapatmak. Aslında şu an hala birçok web sitesinde bulunan bir açık. Hala gerçekten kapatmıyorlar. Özellikle yabancı, Hintli, Pakistan sitelerinde bu açık bol bol rastlanabilir bir açık. Şimdi açığımız 18. satırda, yani burada arkadaşlar. Şimdi burada ne oluyor? Burada buranın olayı nedir? Şimdi burada username ve password'u girdiği zaman sistem bunu ne yapmıyor? Direkt bunu veri olarak almıyor. Yani bunu gömmüyor. Biz bunu gömmesini istiyoruz. Bunu gömmezse ne olur? SQL kodu gönderdiğimizde sistem zararlı kullanıcıyı içeri alır. Biz bunu istemiyoruz. Biz bunu ne yapacağız abi? Şimdi kodu bir düzenlememiz gerekecek. Şimdi query select from user where username. Şimdi şöyle şunu öncelikle bir süslü parantezden çıkarmamız gerekiyor en temelinde. Bunu bir süslü parantezden çıkarıyoruz. Bunu biz veri olarak alması istediğimiz için şöyle bir soru işareti olarak bırakıyoruz. Buradaki soru işareti parametresi de yer tutucu olarak, hani bu şuradaki soru işareti parametresi yer tutucu oluyor. Yani sorgun içinde doğrudan kullanıcının verisi değil de kullanıcının girdiği değerlerin konulacağı hani alanı içeriyor şuradaki parametreler. Şuradaki parametre daha doğrusu. Aslında şu anda bir açığımız kalmadı. Tabii şunu silmemiz gerek. Çünkü username bu şekilde alacağız. Bir de password'u şey yapmamız lazım. Password'u da şöyle yapalım direkt. Şu anda açığımızı kapatmış olduk. Büyük ihtimalle virgül ve username password. Username password. Bunları biz teker teker veri olarak incelemesini sisteme öyle almasını istiyoruz. Yani gidip de SQL komutu gönderdiğimizde herhangi bir kişiyi içeri almamasını istiyoruz. Evet, aslında şurayı da anlatayım sizlere. Burayı yaptım ama şurayı da amacını anlatayım. Şimdi buradaki execute fonksiyonuna sorgu metni veya kullanıcıdan alınan bir veri geldiği zaman bunu execute cursor execute bunu bir veri olarak alıyor. Yani username ve password'u teker teker veri olarak alıyor. Yani az önce anlattığım olayı yapıyor. İşte veri tabanı motoru buradaki username ve password'u içindeki değerleri veri olarak kabul ediyor ve sorguyu o şekilde yapıyor. Şimdi bu açığı kapatmazsak SQL injection saldırısı yapıyorlar. Onu da ufaktan ben anlatayım. Örnek veriyorum, bir web sitesi var burada. Bu web sitesi üzerinden göstermeyeyim. Şimdi arama bölümüne mesela http://denemevideo.com diyelim. Mesela böyle bir web sitesi olduğunu varsayalım. Şimdi zararlı kullanıcı bu tarz bir web sitesine girmeden önce şu şekilde yapıyor. Web sitenin sağ bölümüne şöyle tırnak, tabi nasıl olduğunu tam hatırlamıyorum, komutu tam hatırlamıyorum ama tırnak bir tırnak bir tırnak or Yazıyor. Tabi tam bu şekilde değildi büyük ihtimalle. Yani şu tırnakla bir one'ların yeri farklıydı. Ama genel olarak hani bu şekilde çalışan bir açık. Bunu yazıp enter'ladığı zaman zaten direkt login sayfasının içerisinde yapması gerekiyor tabi bunu. Tabi hani bunu yapmadan önce şöyle loginin içerisinde olması gerekiyor. Zaten bütün web sitelerinde genel olarak default, hani kapatılmamış bu açığın olduğu web sitelerde de zaten şöyledir yani bütün web sitelerinin login penceresi bu şekilde kayıtlıdır. Buraya da bu şekilde girildiği zaman aslında kullanıcı SQL komutunu oradan gönderiyor ve sitedeki injection açığından faydalanabiliyor. Tabi biz bunu kapattık şu an bu şekilde. Evet, bu videomda bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım yararlı olmuştur diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.